Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Airport Tycoon oynuyoruz. Ve benim Airport Tycoon'um Blue Sand. Yani mavi kum anlamına gelen bir tycoon. Yani her ne diyorsa ona ben de tam okunuşunu bilmiyorum. Ve burada bir kişi çıktı. Size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Ne diyor anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor yani şimdi? Neyse, konuşmayalım. 500 liraya hemen şuradan bir dropper alalım. Dropper da arkadaşlar insan. Aa, çok güzel yüklüyor. Birazdan upgrader falan alırız. 750 liraya Invisible Conveyor Speed. Yani şu çantaların gittiği şeyin hızını yükselteceğiz ve yükseltiyoruz. Ama 1250 liramız var. Evet. Bu da eşyaların falan dışarı çıkmasını önlüyor. Ya Conveyor Speed'i almışım. Ben de diyorum neden duvarlar yükselmedi. Duvarlar dışarı çıkmasını önlüyor. Bazıları dışarı çıkabiliyorlar. Ve oraya arkaya televizyon aldık. Upgrader'ı da alacağız 1500 liraya. Hemen bakalım kaç liramız olmuş. Evet, 1600 liramız olmuş. Hatta 1800 yükseldi. Şuradan hemen upgrader'ımızı alalım. Şimdi ne yapacağız? Para biriktireceğiz. Şey alacağız. Dropper alacağız 3500 liraya. Şurada ne diyor? 1500 liraya parking lot. Şuraya bir bakalım. Yok, istemez. 3500 olmamış daha. 3200, 3400, 3700 ve 3500'lüğümüzü alabiliriz. Burada da bilgisayar şey yapıyor. Kapalı bilgisayarla. Evet.
Ben de müşteriyim. Beni de upgrade'leyin. Ve içine girdim. Tamam, artık dışarı çıkalım. Yeterince kendimden oldu. 3500 yeniden yapalım. O 4400 600 olmuş. Ve bu neydi? He, yine hızı arttırdı. Arkadaşlar herhalde şey alacağız. Duvar dropper mı öyle bir şey diyor da. Ben şuradan 1500 liraya parking lot alacağım. Hemen basalım. Evet. Dışarıdan airportumuz daha böyle bir şey gibi gözüküyor. Ön duvara bir alalım biz ön duvarı. Ön duvarı aldık. En azından daha iyi bir şey gibi gözüküyor. Sol mu sağ sol, solu da aldık. Hemen sağa da alalım. Evet, bir arka kaldı. Arka kaç liraymış? O da 1000 liraymış. Hepsi 1000 lira. 3000 liramız birikmiş. Şuradan bir 1000 liraya hemen alalım. Evet, şimdi daha iyi bir şeye benzedi. Ve şurada bir şey gördüm. Onu da aldım. Neymiş? Arkaya bir bakalım. Burada 700 liraya bir şey varmış. He, güvenlik kameraları eklendi. Arkada daha hiçbir şey yok. 2500 ile 500 topla 3000. 3000 lira biriktirmiş mi? Evet. Tamam, şunu alalım. Arkadan şunu alacağım. 500 liraya. Oo, bileti okutuyorsun, böyle geçiyorsun. Ben normal geçiyorum ben çünkü buranın patronuyum. Şimdi bizim biriktirmemiz gerekiyor.
1250. Şuradan da alalım. Oturakları da aldık. Oturalım biraz. Biraz oturalım ya, çok yoruldum. Dur şurada bir şey varmış. Onu da alalım. Pahalı değilse. Pahalıymış. Benim Owned Door'u almam gerekiyor. Kapıyı almazsam yok olurum ben. Hemen ışıkları alalım 500 liraya. Azmış. Orada bir şey çıktı da. Yanda. Siz de görmüşsünüzdür. Tamam. Kapıyı da aldık. Otomatik kapı. Kapandı o kapımız. Şimdi ben bir müşteriyim. Geliyorum içeri. Hoppa. Ama istemediğimiz biri girmek isterse bu kapı onları öldürecektir. Yani öyle bir özelliği var. Evet, şurada 2500 liraya. Ve arka bahçe alındı arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Şimdi arka bahçe için bir sürü para yatıracağız. Ve müzik de bitti. Hemen şuradan geçelim. 1250 liraya bitki alalım. 3500'e var, 2500'e var, 10.000'e var. Oo arkadaşlar, ben 500'e bitki aldım da çok küçük bir fiyattı o. 1200 liraya şimdi şey alacağım. Ne alacağımı bilmiyorum ama içeri bitireceğim. Herhalde. Ben sandalye alıyorum arkadaşlar. Hop, bitkimizi de aldık. Oturalım biraz. Benim uçağım ne zaman kalkacak? Heh. Evet. Şurada bir peron. Aa, biz şurayı unuttuk arkadaşlar. Şu iki tane upgrader ve dropper'ı unuttuk. Airplane Flight no. Blue Way, Skyline, Galactic, Skyline, Blue Way, Jet Air, Rayman. Onlar da gideceklerini söylüyor. Skyline Kaplumbağa sahiline gidecekmiş. Evet, 7500'e burada bir şeyimiz var. Ama ben şimdi dışarı gelip şunu almak istiyorum 3500'e. Oo, büyüdü, kocaman oldu.
Evet. Geri girelim. Bu Dropper'ı da alıp videonun yavaştan sonuna gelelim. Hemen şuradan 7200. Hadi bana 200 lira gerekiyor ve oldu. Hatta 300 lira oldu. Şuradan hemen aldık. Bunlar dropper mı? Aa, dropper'mış. Ben onu televizyon sanmıştım. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.